Selamlar, ben Lamba, videoma hoş geldiniz. Bugün fark ettiğiniz üzere Rocket League oynuyorum. Normalde uzun süre League of Legends oynayacaktım. Aram videoları atmaya devam edecektim. Çünkü kendimi tek rahat hissettiğim alan o. Ama ileride zaten çeşitli çeşitli videolar, oyunlar atacağım için en azından dedim ki bunun da başlangıcı olsun. Hem ekstra belki bunu ekstra olarak atarım, belki düzenli olarak atmaya devam ederim, bilmiyorum ama bu oyunu da hiç oynayamıyorum. Yani LoL kadar bile oynayamıyorum ama deneyeceğim, elimden geleni yapacağım. İyi oynamak da zaten bildiğiniz üzere benim pek umurumda değil. Gayet tryhard hiçbir oyunu sevmiyorum. Bakalım güzel olursa paylaşırım. Güzel olmazsa zaten paylaşmam. Kötü yani. Uzun zamandır oynamıyorum. Yıllardır oynamıyorum bu arada. Yıllar önce oynamıştım. Biraz paslanmış olabilirim. Birazdan fazla paslanmış olabilirim. Bu sorun değil. Alış. Çok büyük sorun olmasın diye zaten birkaç oyun girdim biraz önce. Güzel de değildi oyunlar. Berbat oynadım. Ama dediğim gibi iyi oynamak kötü oynamak benim çok umurumda olmadığı için yaşayacağım ben bu videoları da. Fark ettiğiniz üzere zaten rakip de iyi oynamıyor. Bizim takım da iyi oynamıyor. İki takımın da iyi oynamadığı oyunlarda ben genelde kazanıyorum. Biraz şansa doğru yerlerde duruyorum. Biraz şansla kazanıyorum. Bakalım bunda kazanabilecek miyim? İyi vurabilirdim buna. Belki gol bile olabilirdi ama dediğim gibi kendime çok güvenmediğim için çok riske atmak istemedim. Güzel vurduk. Gol oldu. Belki böyle böyle kazanırız.
Bizim adam vurursa oradan ben belki tamamlarım. Ya da tamamlayamam ve gol yeriz. Muhtemelen bu oyunu bilenler varsa şu an çıldırıyordur benim oynayışıma. Ama umurumda değil. Ben iyi oynuyorum diye bir şey iddia etmedim zaten. Etmem. Karışmasa belki güzel şeyler olabilirdi. İyi dokundu. Dokunamaz diye. Bunun da gol olacağını düşünüyorum. Olmadı, olsun. Böyle giderse biz kazanacağız zaten. O yüzden çok zorlamıyorum şu an. Bir takım olarak oynadık, kazandık. Birazcık çaldı golümüzü ama olsun. Normalde bizim adamın gelip vurabilmesi lazım. Bizim adam karışmasaydı atmıştı. Gibi adamlar çok kötü. Biz de kötüyüz ama adamlar daha kötü. O yüzden bir şey yapmaya gerek kalmadan kazanıyoruz. Hayalimdeki gibi olmadı ama yine de İyi vurdular da olmaz mı? Güzel attılar. Bu arada bence bu oyun en toksik, en rahatsız edici oyunlardan biri. Özellikle insanlar yüzünden. Sadece eğlenmek için oynayan insan yok. Bu yüzden ve herkes kendini ana karakter sanıyor. Gerçek dünyada olduğu gibi. Neyse, kazandık öyle ya da böyle. Kapatmadan göstermek istiyorum size. Bak. Tofu'nun da selamı var. Ben video çekerken genelde şu tepede oturuyorlar. Bugün bana yakın oturmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.